Şirk benim ümmetimin kalbinde o kadar gizlidir ki ehfâ min debibinnem. Karanlık gecede düz taşın üzerinde geçen karıncanın ayak sesinden gizli gezer. Ebu Bekir radıyallahu anh da oradaydı. Sahabe şaşırdı kaldılar. Dediler <clears throat> gizli şirk nedir ya Resulallah? Kâle riya. Riyadır buyurdu. Dediler ya Resulallah ve keyfe nettekî ve ehfâ min debibin neml. Karıncanın ayak sesinden gizli şeyden biz nasıl sakınacağız? Biz yandık dediler. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Elâ uallimukum kelâmen. Size bir dua öğreteyim dedi. Allah Allah. İdâ kultum, onu söylediğin zaman yüzibu sığâra ve kibâru. Büyük şirki de, küçük şirki de göster, hepsini siler süpürür atar dedi. Allah Allah. Bir dua. Üç kere bu tekûlü kulle yevm selâse merrat. Her gün üç kere söyleyesin buyurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a söyledi bunu. Ebu Ya'la büyük muhaddis müsnedinde alıyor bunu. Allahümme ya'udu bike minen üşrike bike şeyen ve alem ve estağfiruke limâ lâ alem. Bu kadar. Ya Rabbi, bile bile sana bir şeyi ortak etmemden sana sığınırım. Bilmeden bir şey karıştıysa ondan dolayı da istiğfar ederim. Bu kadar ya. Üç kere bunu söylesen şirk, gizli şirk, riya kalmayacak. İnşallah.